Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle E N S Biyoloji Soru Bankası çözümüne devam ediyoruz. Konumuz mitoz bölünme, test numaramız iki arkadaşlar. Birinci sorumuzla başlayacak olursak, bir hücrenin bölünebilmesi için hücrede bazı koşulların olması gerekir demiş. Bu koşullar hangileri olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Hacim yüzey oranının bozulması. Normalde hacim bölü yüzey oranı arkadaşlar birdir. Yani R yarıçapımız hücrenin bir olduğu için birin küpü, birin karesi birdir bakın. Bu oran arkadaşlar zamanla bozulur. Çünkü hacim küp olarak yüzeyi ne yapıyor? Kare olarak artıyor. iki olduğu zaman bakın bu ne olur? ikinin küpü bölü ikinin karesinden iki çıkar arkadaşlar. üçün küpü üçün karesinden bakın üç olur. Yani hacim bölü yüzey oranı devamlı artar. Bu da ne yapar? Hücrenin yönetimini zorlaştırır. Çünkü yüzeyi az olunca hacme göre ihtiyaçlar karşılanamaz. Bakın bu bir bölünme sebebi midir? Evet. Çekirdek yine hücreyi yönetmede zorlanır mı? Evet, hacim çok fazla arttığı için artık yönetim de zorlaşmaya başlar. Hormonların da uyarıcı etkisiyle hücreler bölünürler. Örneğin insanlarda büyüme hormonu S T H, e, hücrelerin bölünmesini, mitoz bölünmesini hızlandırır. Bitkilerde ise oksin hormonu büyüme hormonudur arkadaşlar. Bu da büyü-, büyüyecek olan kısımların mitozunu hızlandıran bir etki yapar. Dolayısıyla hormonlar da burada etkili ne yapabilir? Olabilir arkadaşlar. Cevap bundan dolayı Edirne olarak bulunmuş olur. İkinci sorumuza bakacak olursak kalıtsal bilgiyi taşıyan kromozomlar için hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi kromozomlarda D N A ve protein var mıdır? Bakın şu gördüğünüz D N A'nın etrafını şöyle bir protein kaplıyor. Biz buna histon proteini diyoruz. D N A artı protein arkadaşlar kromatin ipliği oluşturur. Bakın bu da kromozomda D N A ve proteinin bulunduğunu ne yapar bize? Kanıtlamış olur. Vücut ile ilgili özellikleri taşıyan kromozomlara otozom denir. Evet, insan evladı için bakın kırk dört artı X X düşünebilirsiniz dişi bireyler için. Bakın buradaki kırk dört arkadaşlar otozom, yani vücut kromozomu. İki tane X ise arkadaşlar burada ne yapıyor? Bakın burada gösterildiği üzere gonozomu ifade ediyor. Dolayısıyla vücutla ilgili olanlar otozom. Sağlıklı bir insanın vücut hücrelerinde kırk dört tane otozom vardır. İki tane de bunlarda bakın bir iki gonozom olduğunu söyleyebiliriz. Canlının kromozom sayısının artması gelişmişliği artırır mı? Hayır, öyle bir şey yok arkadaşlar. Biz kromozom sayısı artışı azalışıyla ilgili herhangi bir yorum ne yapmıyoruz? Yapamıyoruz. Bu türe özgüdür. Türün kromozom sayıları aynı türlerde aynı olmak durumundadır. Kromozomların ipliksi ve dağınık haline kromatin A iplik denir. Alttaki bakın şeklimiz zaten bunu ifade etmiş idi. Bundan dolayı cevabımız deniz olarak bulunmuş oldu. Üçüncü sorumuz aşağıda verilen olaylardan hangisi hücre döngüsünün interfaz yani hazırlık evresinde gerçekleşmez diye sorulmuş arkadaşlar. İnterfazda D N A kendini eşler çoğaltır. Bol bol protein sentezi, A T P sentezi gerçekleşir. Sentrozomlar da burada kendini eşler çoğaltır hayvan hücresi ise ama İpliklerin oluşumu arkadaşlar profaz evresinde ortaya çıkar. İnterfazda iplikleri oluşmaz.
Bundan dolayı cevabımız Edirne olarak bulunmuş oldu. Dördüncü sorumuz kromozomların en net görüldüğü evre olup bu evrede karyotip analizi yapılır demiş arkadaşlar. Metafaz evremizde biz kromozomlarımızın hepsinin yan yana şöyle sıralandığını, bakın bu iki N olsun. Şu ikisi aynı boyda, bakın şu ikisi aynı boyda. Bu bunun, bu bunun homoloğu. O zaman homologlar bir aradaysa ne oluyordu hücremiz? iki N eşittir. bir, iki, üç, dört tane kromozom var. dört diyorduk. İşte bakın bu bir metafaz evresi olmuş oldu. Tam ekvatoral düzlemde bakın yan yana bunlar dizildiler. Bütün kromozomlar net olarak ne yapılıyor burada? Görülüyor ve sayılıyor arkadaşlar. İşte karyotip analizi bu evrede yapılır. Beşinci sorumuz iplikleri bölünme sırasında kromozomların dizilmesini sağlayan yapılardır. Hayvan hücrelerinde ipliklerini oluşturan yapı hangisi diye sorulmuş arkadaşlar. Hayvanlarda malumunuz sentrozom var. Sentrozomun da biz bu şekilde iki tane birbirine dik olarak uzanmış iki adet sentriolden meydana geldiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş olur. Sentromer bakın şu kromozomun göbeği arkadaşlar. Bununla sentriolü ne yapmayalım? Birbirine karıştırmayalım. Bakın sentriollerden iplikleri ne yapıyor? Meydana gelmiş oluyor. Bitki ve hayvan hücrelerinde hangileri farklı şekillerde gerçekleşebilir demiş. Şimdi D N A replikasyon mekanizması aynı, değişmez. İplikleri oluşumu e, sitokinez, kromatitlerin kutuplara çekilmesi anafazda bakın bu da ortaktır. Fakat sitokinez bitkilerde orta lamel, ara lamel oluşumuyla, hayvanlarda ise boğumlanma ile gerçekleşiyor. İpliklerin oluşumu bitkilerde serbest mikrotübüllerle, serbest mikrotübüllerle, hayvanlarda ise arkadaşlar sentrozomda bulunan sentrioller vasıtasıyla gerçekleşmiş oluyor. Hangileri farklı şekilde gerçekleşmiş olur o zaman? iki ve dört farklı şekilde gerçekleşmiş olur. Yedinci sorumuz. Aşağıda mitoz hücre bölünmesine ait bazı açıklamalar verilmiştir. Buna göre açıklaması verilen bölünme evresi hangisidir diye sorulmuş. Şimdi kromozomlar kromatin ipliklere dönüşür. Kromozomlar kromatin ipliklere dönüşür demiş arkadaşlar. Şimdi kromozomların kromatine tekrar dönüşmesi, incelmesi anlamında telofaz evresinde ne yapar? Gerçekleşir. İğ iplikleri kaybolur. İğ iplikleri kaybolur. Evet, telofazda iğ iplikleri de kaybolur. Sonuna doğru sitokinez başlar. Evet, sitoplazma bölünmesi ne yapar arkadaşlar? Telofazdan sonra başlar. Çekirdek zarı ve çekirdekçik yeniden oluşur. Evet, telofaz evresinde bunlar ne yapar? Tekrardan oluşmuş olur. Profazda kaybolur. Telofazda tekrar ne yapılır? Oluşturulmuş olur. Bundan ötürü cevabımız deniz olarak bulunmuş oldu.
Sekizinci sorumuz hayvan hücresinde meydana gelen mitoz bölünmenin bir evresi şematize edilmiştir. Buna göre verilen evre için hangisi söylenebilir diye sorulmuş. Şimdi bu evre telofaz evresi. Çünkü bakın tekrardan kromozomları çevreleyen çekirdek zarı oluşmuş. Sentrozomlar bakın burada yer alıyorlar. Buna göre telofazla ilgili hangisi söylenebilir sorumuz aslında. Kromatinler kısalmış, kalınlaşmış, kromozom oluşturmuş mu? Evet. Doğru mu? Hayır. Neden? Çünkü kromatinler kısalıp kalınlaşarak kromozoma dönüştükleri evre arkadaşlar profaz evresi. Çekirdekçik eriyerek kaybolur. Bakın bu da profaz evresi. İplikleri kaybolur. Sentrozomlar belirginleşir. Şimdi ipliklerinin kaybolması, evet telofazda iplikleri kaybolur. Sentrozomlar da belirginleşmiş mi? Biraz belirginleşmiş yani düşünebiliriz. Golgi'den ayrılan kesicikler ortalama oluşturmaya başlar. Bu arkadaşlar bitkilerde bölünmede olur. Hayvan diyor. Hayvanda ortalama bile oluşmaz. Bu kesin yanlış. Kardeşler zıt kutuplara çekilmeye başlar. Bu da anafaz evresinde ne yapar? Karşımıza çıkar. Onun için cevabımız Ceyhan telofaz evresinde ne yapılır? Karşımıza çıkmış olur arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuza bakacak olursak aşağıda hücre döngüsünün kontrolü ile ilgili bazı ifadeler verilmiştir. Doğru yanlış eşleştirmesi yapılmıştır. Buna göre hangisi doğrudur diye sorulmuş. M metafaz kontrol noktasındaki kinetokorların tamamı ipliklerine bağlandıysa devam sinyali verilir. Evet arkadaşlar, bu şekilde metafaz evresinde herhangi bir yamukluk var mı yok mu? Kromozomların bazıları hiyerarşiyi bozmuş mu bağlanmamış mı? Bakın bunun tespiti yapılır. Dolayısıyla devam et sinyali bundan sonra verilir. Doğru bir ifade. Dur ve devam sinyalleri özel proteinlerle düzenlenir. Bakın doğru olması lazımdı. Siktin adını verdiğimiz proteinler bunun düzenlenmesini sağlıyorlar arkadaşlar. Buna yanlış demiş. Bunun için bu yanlış olur. G bir kontrol noktasında, gelişme bir kontrol noktasında hücre yeterli büyüklüğe eğer ulaşmışsa dur sinyali verilir demiş arkadaşlar. Bakın e, pardon ulaşmamışsa demiş. Ulaşmamışsa evet dur sinyali verilir. Çünkü bölünme selahiyeti yok sende. Büyüyememişsin. Nasıl bölüneceksin anlamında dur sinyali verilir. Doğru bir ifade. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç Denizli olarak bulunmuş olur. onuncu ve son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki bölünme evrelerinden hangisi mitoz bölünme geçiren iki N dört kromozomlu bir hücreye ait değildir demiş arkadaşlar. iki N dört kromozomlu bir hücre mitoz geçirirse yine iki N dört kromozomlu yeni bir hücre ne yapar arkadaşlar? Oluşur. Şimdi baktığımız zaman iki N dördün bakın bu evre arkadaşlar hangisi olabilir? İpliklerine bakın bağlanmış kromozomlar, herhangi bir düzen yok bakın. Bazıları boşta kalmış uzamayı sağlayacaklar. Bazıları kromozomlara bakın yapışmış. Bu arkadaşlar iki N dördün profaz evresini ifade eder.
Bakın burada ikişer tane kardeşler kutuplara çekilmiş. Anafaz ama bu arkadaşlar mayozun iki N dördün mayozunun anafaz ikisini gösterebilir. Çünkü ikişer tane bakın kardeş ayrılmış. E biz mitozda tıpkısının aynısı kadar kromozom oluşturacaktık. E burada yarıya inmiş. Bu mayozun arkadaşlar şeklidir. Anafaz iki şekli. Neden? E kardeşler ayrılmış çünkü. Bu o zaman cevap yanlış Bursa olacak. C Ceyhan'a bakalım. bir, iki, üç, dört tane bakın. Şu şunun homoloğu, bu bunun homoloğu. Metafazda tam ya, e, orta düzende bakın bunlar ne yaparlar? Yan yana gelir arkadaşlar. iki N dördün metafazı. Bakın burada dört tane yukarı, dört tane aşağı çekilmiş kardeşler. Bu da iki N dördün anafazını ifade ediyor. Burada ise bakın ne olmuş? Sentrozomlar belirginleşmiş ve çekirdek zarımız tekrardan oluşmuş. bir, iki, üç, dört tane kromozom var zaten içlerinde de. Bölündükten sonra da iki N dört bu tarafta, iki N dört bu tarafta bakın oluşacak arkadaşlar. Şu an için toplam dört N sekiz kromozom olduğunu da ifade edelim. Bakın şu bir, iki, üç, dört parça birbirine benziyor. Şu bir, iki, üç, dört parça birbirine benzediği için biz buna artık ne diyoruz? Geçici olarak dört N diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde cevabımız Bursa olarak bulunmuş oldu. Evet arkadaşlar, yaklaşık on dakikada on sorumuzu bu şekilde ifade etmiş olduk. Bir dahaki çözümlerimizde, konumlarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin arkadaşlar.